Bildiğiniz üzere kanalda 5 dakikada diye bir bölüm olacak ve ona böyle kısa hazırlanmış videolar hazırlayıp atacağım. O videolarda da size kendi hoşuma giden, ilgimi çeken makaleleri, çalışmaları ya da projeleri aktarmaya çalışıyor olacağım. Ya da alanda yanlış kullanılmakta olan veya fazla üzerinde tartışmaya gidilen ama o kadar da tartışılması gerekmeyen konularla ilgili görüşlerimi paylaşıyor olacağım. O 5 dakikalık kısa anlatımlarda. Bugün aslında geçen gün ilkini canlı yayında yapmıştım fakat sonradan sildim. Bu ilk önceden çekilip yüklenmiş 5 dakikada videom olsun. Sabahleyin Twitter'da Necdet Karasu hesabında bir makaleye atıfta bulundum ve bu makale sabahtan beri kafamı o kadar kurcalıyor ki, beni o kadar heyecanlandırıyor ki birkaç defa acaba gerçekten doğru okuyor olabilir miyim diye geri döndüm döndüm baktım, geri döndüm döndüm baktım. Nature dergisinde 4 gün önce yayınlanmış bir makale. Nature dergisi bildiğiniz üzere dünya çapında en çok takipçisi olan fen dergilerinden bir tanesi. Biyoloji, fen ve ilişkili diğer sayısal bilimler demeyeyim, fen bilimleriyle ilgili bir dergi ve çok alan yazında takip edilen bir dergi. En büyük özelliği de her türlü konuyu size sunabiliyor olması. O yüzden takip etmekte fayda olan bir dergi. Daha önceden belirtmiştim, İngilizce bilim yapmak için koloni ülkesi değiliz, şart değil ama lazım. Yani tamam, Google Translate atın, sorun yok <laughs> ama göreceksiniz ki o kadar iyi çevirmeyecek. Çünkü sabahleyin Twitter'a mesajı attıktan sonra acaba dedim insanlar bunu Google Translate'ten çevirip bakabilir mi? Yok, bazı yerler felaket çevirmiş çünkü teknolojik terminoloji girince ya da belli bir bilim alanına dönük terminoloji girince Google Translate pert. Orada kalmış, günlük dili bayağı iyi çeviriyor ama size o konuda yardımcı olmayacak. Şimdi tekrar makaleye geri dönelim. Ben kısaca bu makaleyi size tanıtmak istiyorum. Nature dergisinde 4 gün önce yayınlandı dedim. Alexandra Ramirez-Celis, Martin Becker, Miriam Nuño, Joseph Schauer, adını okuyamayıp olabilirim, Nima Aghaeepour, Judy van de Water diye araştırmacılar tarafından, çok uluslu araştırmacılar gibi görünüyor. Annelerdeki oto antikorların otizmle ilişkisini bir risk değerlendirmesi yöntemi geliştirmek bakımından incelemişler. 450 tane otizmi olan O 450 tane otizmi olan çocuğun annesinden alınmış plazma örneğiyle 352 tane tipik gelişim gösteren anneden alınmış, tipik gelişim gösteren çocuğu olan anneden alınmış plazma örneğinden elde edilen otoantikorların işlenmesi ve bunun bir tür makine öğrenmesi ya da yapay öğrenme, sabahleyin makine öğrenmesi dediğim için oraya da ayrı bir itiraz geldi ama ben ikisini de söylemiş olayım. Hala üzerinde netlik olmayan bir şey. Bir yöntem denemişler. O da şu, otoantikorları almışlar. Bunlara biyo belirteçler koymuşlar. Bu biyo belirteçlerle ilgili olarak bunları makine öğrenmesi, ben şimdilik makine öğrenmesi diyeceğim ama makine öğrenmesine yatırmışlar ve oradan elde edilen sonuçlarla bilgisayarın bu antikorlarla otizmi ve otizm şiddetini eşlemesi üzerine çalışmışlar. İşin enteresan tarafı şu, %100 başarı var. Yani bu teknoloji çok başında, çok yeni bir teknoloji ama %100 başarıyla gerçekleşmiş bir teknoloji. O nedenle mutlaka dikkate alınması gereken bir teknoloji. Bundan sonra Down sendromu gibi veya diğer kromozom bozuklukları olan çocukların anne plazmasından ya da anne karnından alınan örneklerle tespit edilebiliyor olması gibi anne plazmasından elde edilen otoantikorlarla çocuklarımızın ileride otizmle doğma ihtimalini dikkate alabileceğiz ve buna dönük olarak erken dönem hizmetlerine ne kadar nasıl odaklanabileceğimizle ilgili, yani anne bebek doğmadan önce psikolojik destekten başlayıp diğer her şeyin hazır halde ona sunulabilmesi için bir fırsattır bu. İlk 5 dakikada videosunun sonuna geldik.